Devam edelim şimdi. Fransa tüm dünyada örnek olacak düzenlemeyi hayata geçirdi. Dünyanın dev dijital içerik üreticileri Fransa'da kazandıkları paranın yüzde yirmisini Fransız eserler için harcamayı kabul etti. Gelişmeyi RTÜK Başkan Yardımcısı İbrahim Uslu duyurdu.
Netflix, Amazon Prime Video, Apple T V ve Disney, dünyanın sayılı dijital üreticisi şirketleri Fransa ile önemli bir anlaşmaya imza attı. Dev şirketler Fransa'da kazandıkları paranın yüzde yirmisini Fransız eserleri için harcamayı kabul etti.
Gain is played by Alvaro Morte, who is
Veya bir konunun önderliğini yapıyor diye bu konuya girmedim.
Gelişmeyi RTÜK Başkan Yardımcısı İbrahim Uslu sosyal medya hesabından duyurdu. Uslu, Netflix, Amazon Prime Video, Apple T V ve Disney Plus'ın Fransa'nın görsel ve işitsel düzenleyicisi olan C S A ile yaptığı anlaşmanın detaylarını paylaştı.
Dijital platformlar yeni anlaşmaya göre Fransa'da elde ettikleri cironun en az yüzde yirmisini Avrupa'ya ve Fransa'ya özgü içerikler üretmek için harcamak zorunda.
Fransızlardan kazanılan para yine Fransa'daki görsel ve işitsel eserlerin üretiminde harcanacak. Bu üretimin yüzde yetmiş beşi de Fransızca olacak.
İmzalanan sözleşmeye göre en az iki yüz milyon euro Fransız eserlerinin üretiminde harcanacak. Bu durum Türkiye'ye de ışık tutması sebebiyle önemli bir gelişme.
Fransa'nın dijital içerik üreticileriyle yaptığı anlaşmanın tüm dünyaya örnek olması gündemde. Anlaşma Türkiye'de de uygulanırsa Türk eserler için milyonlarca liralık kaynak sağlanmış olacak.
출발했다고 해도 아직 시간 있어.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.